Kütahya Barosu Kadın ve Çocuk Hakları Komisyonu sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü kapsamında basın açıklaması yaptı. Avukatlar bebek ve kadın ayakkabılarını yere dizerek kadına karşı şiddete dikkat çekti. Cumhuriyet Caddesi'nde bir araya gelen avukatlar ellerine aldıkları pankartlarla sekiz Mart'ın farkındalık günü olduğuna ve kadın haklarına vurgu yaptı. Şiddete maruz kalarak hayatını kaybeden kadınlar için saygı duruşunda bulunuldu. Avukat Eda Emir Yüceer, toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin hem kadına yönelik ayrımcılığa hem de şiddete neden olduğunu söyledi.
Ülkemizde kadın cinayetlerinin önlenememesini, tam tersi artarak devam etmesini endişeyle izliyoruz. Kadına yönelik şiddet, cinayet ve istismar artışlarının nedeni yasaların ve cezaların yetersizliği değildir. Kadını eşit ve özgür bir birey olarak görmeyen zihniyetin beslendiği, güç aldığı bir sosyal ve siyasal ortamın sorgulanması yapılmadan, ortadan kaldırılmadan kadının insan haklarının ihlallerinin önlenmesi mümkün değildir. Bu nedenle ülkemizde aile içinden başlayarak kamusal alana yayılan cinsiyet ayrımcılığına ve eşitsizliğe neden olacak politikaların sonlandırılması gerekmektedir.
Yüceer, kadınların yaşam haklarının güvencesi olan İstanbul Sözleşmesi'nin uygulanmasını istediklerini belirtti.
Demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletinde kadının eşit ve özgür bir birey olduğu, devletin tüm kurum ve kuruluşlarınca içselleştirilmeli ve kadın haklarına aykırı hiçbir söylem ve eyleme izin verilmemelidir. Kadınların yaşam haklarının güvencesi olan İstanbul Sözleşmesi ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasaya yönelik tartışmalardan vazgeçilmelidir. İstanbul Sözleşmesi'nin eksiksiz olarak uygulanması sağlanmalıdır.
Baro Başkanı Avukat Ahmet Atam da kadınlara yönelik her türlü ayrımcılığı reddettiklerini ifade etti.
Cennet annelerin ayağı altında derken, öyle bir nesil yetiştirmeye çalışırken maalesef anneleri bugün görüyoruz ki ayaklarımızın altına almış vaziyetteyiz. Bu nedenle gerek devlet, gerek siyasetçiler ve gerekse sivil toplum kuruluşları el ele vererek bu ayrımcılığa son vermek için elimizden geleni yapmak durumundayız.